Günaydın. Başlıktan da anlayacağınız üzere Bekir Usta araca kötü bakmamın intikamını aldı. Şimdi orada bir hararet lambası yanıyordu ama aracımızın harareti yoktu. Şu an yanmıyor. Neymiş? Sorun ısı müşüründenmiş. Isı müşürü değiştirildi. Bir de aynı bu açıdan çekmiştim hatırlıyorsanız. Trende gibi tak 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 ses geliyordu. Onun nedeni de rulmanlarmış. Yani sol tekerdeki rulman dağılmış. Neden dağılır? Ben şimdi Clio'ya eğer bir 4x4 Jeep gibi, Amarok gibi, Ranger gibi binersem ne olur? Rulmanlar dağılır. Ayrıca her gün gidip geldiğim yollar bozuksa, takır tukur takır tukur köy yolu gibi gidersem ne olur? Rulmanlar dağılır. Peki bu nasıl yansır? Bekir Usta'nın intikamı olarak yansır. Bekir Usta ne yaptı? Araçlara karşı bir yüksek bağı olan Bekir Usta bir araca böyle davranamazsın, davranmanın cezası şu kadardır diyerek cezasını kesti. Ayrıca direksiyon hidrolik yağımız eksikti, onu tamamlamışlar. Toplam masraf 500 TL. Bekir Usta'nın intikamı çok acı olmadı. Adam alması gerekeni aldı. Bu şekilde bu 5. teker rulman değiştirişim. Nedeni bu. Nedeni bu. Yola baksana! Her gün bu yolda aynı işe gidip geliyorum. Daha bu düzeltilmiş hali. Bak bak yola bak. Olamaz ya, olamaz ya, olamaz. Şu yola tarla mı lan bura? Sinirlendim bak sabah sabah.